Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellallık edip satarken develeri, bir benim babam varmış, bir de bir zat-ı muhteremin pederi. Benim babam dazlak kafalı, ufak tefek bir adam. O bir zat-ı muhteremin pederi, İkinci Sultan Hamid'in meşhur hırsız seraskeri. Benim babam dolu koymuş boş çıkmış, bütün ömrünce çevirmiş simsiyah defterleri. O bir zat-ı muhteremin pederi, Yemen çöllerinde açlıktan ölenlerin suyundan, ekmeğinden çalarak, kumun üstünde akan kandan %100 komisyon alarak han hamam apartman yapmış. Hey zat-ı muhterem, şaire kısa kes diyelim sözlerini, ölmüş sizin serasker peder. Benim de babam öldü. Ve dünyaya yummadan evvel ışıklı çocuk gözlerini siz onun yanındaydınız. Son 5 papelin hesabını vermeden ölmesin diye kalbinin atışını saydınız. Tutmuyordu babamın öpülesi elleri. O eller. Babamın gözleri artık simsiyah defterleri göremiyordu. Fakat yine siz haklısınız. O gün de hesap günü. Taktınız tenezzülen kendi elinizle siz bir ölünün burnuna gözlüğünü, son 5 papelin hesabını istediniz. İşte o hesabı şimdi ben veriyorum. Size bir tokat borcum vardı. Dikkat, kolumu geriyorum. İkimiz karşı karşıyayız. Sizin peder ölmüş. Öldü benim babam. Karşı karşıya kaldık. İki meşhur adam. Benim şöhretim nereden gelir? Ben neyimle meşhurum? Malum. Size gelince sizi meşhur eden şey hırsız bir babanın kanlı altınlarını çalan hırsız bir oğlun parasıdır. Sizin şöhretiniz lanetle dolu bir gün çuvallarısıdır. Şöhretiniz kıvrak çengiler, büyük kemancılar veren çingene çadırlarının yüz karasıdır. İnanmazsanız eğer karıştırırsınız alim efendiler kalın yapraklı kitaplar gibi seneleri, anlarsınız ki Edirne boyu çingeneleri görmemiştir soyunuz gibi bir soyu. Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellallık edip satarken develeri, bir benim babam varmış, bir de bir zat-ı muhteremin pederi. Hey zat-ı muhterem, ölmüş sizin serasker peder. Öldü benim babam, karşı karşıya kaldık. İki meşhur adam.